Ve ekranımızda bir son dakika gelişmesi var. Beykoz Belediye Başkanı gözaltına alındı. Yaklaşık bir 15 dakika önce sizlerle paylaştık. Özgür Çelik'in bir açıklaması oldu. Şimdi Gökhan Günaydın bizlerle birlikte. Gökhan Günaydın, hoş geldiniz. Merhaba.
Teşekkür ediyorum. Günaydın. İyi yayınlar diliyorum yarın.
Çok teşekkür ederim. Ne oluyor, ne yaşanıyor, ne zaman haberiniz oldu sizin?
Yaklaşık 1,5 saat evvel İstanbul İl Başkanımız arayarak durumu bildirdi. Bugün biliyorsunuz Ankara'da Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı CHP Genel Merkezi'nde yapacağı toplantılar dizgesi var.
Evet.
Sabah 10'da milletvekilleriyle, sonra il başkanları, parti meclis üyeleri, belediye başkanlarıyla, sonra il başkanlarıyla böyle bir dizge olacak. Bunun sabahında saat 4'te bana ulaşan bilgiye göre Beykoz Belediye Başkanımız Alaattin Köseler'i evinden gözaltına alıyorlar. Hatırlarsınız bir 10 gün kadar önce de saat 16.55'te çeşitli görevliler gelerek 6 tane ihale dosyasını istemişlerdi. Sonra bu ihale dosyası isteme yazısında imzanın bulunmadığı fark edildi. Gece 12'ye kadar bu imzaları, bu dosyaları hazırlayıp vermelerini talep etmişlerdi ve Alaattin Bey belediyede çalışma arkadaşlarıyla beraber canhıraş bu dosyaları hazır etmeye çalışıyordu. İmzaların olmadığı görülünce bunun iletişimi yapıldı ve gece 1'de tamam bugün gelmeyeceğiz, yarın sabah gelip dosyaları alacağız demişlerdi. Şimdi ben iki soru soruyorum. Onlar da şöyle. Bir, Ekrem İmamoğlu'nun aday tanıtımı meselesinde, aday adayı tanıtımında milletvekillerine teşekkür etmek için, örgütle konuşma yapmak için büyük bir toplantı düzenlediği günün sabahını bu organizasyonla kaplamak iyi niyetli midir? Tümüyle hukuka uygun bir şey midir? İlk soracağım soru budur.
Siz ikinci soruya geçmeden ben de şunu sorayım o zaman.
İki,
Özellikle mi sizce bugün seçildi?
özellikle seçildiğine ilişkin işaretler var. Özellikle seçildiğini bilemeyiz. Ama eğer siz 10 gün evvel bu dosyaları istemişseniz, 10 gün evvel istediğiniz akşam da bu dosyalar size verildiyse bunu dün de yapabilirdiniz, yarın da yapabilirdiniz, öyle değil mi?
Hangi işaretler?
Yani illa bu sabaha denk gelmesi gerekmiyor. İkinci konu da şudur. Biraz evvel söylediğim gibi 6 dosyanın fotokopilerini bize verin diyorsunuz. Ve akşam saat 5'e 5 kala belediye gelip bunu talep ediyorsunuz. Belediye başkanı ve çalışanları bütün iyi niyetleriyle gece yarısına kadar çalışarak bunu hazırlıyorlar. Bu neyi gösteriyor? Alaattin Köseler'in kaçmak gibi, delilleri karartmak gibi, tanıkları baskılamak gibi varsa bilmiyorum, herhangi bir kastı yok. Dolayısıyla siz Dosya istediğiniz gibi Alaattin Köseler'i de arzu ettiğinizde, çağırdığınızda gelip adliyeye ifade vereceğini biliyorsunuz. Ama buna karşılık 4'te evinden almayı birazdan görüntülerde servis edilir zaten, marifet sayıyorsunuz. Bütün bunların hukukla açıklanabilir şey yoktur. Artık hani bu operasyonların sebebinin yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve süreci olduğu konusunda hiç kimsenin kuşkusu yok. Adeta haftaya 2-3 operasyonu sığdırma başarısını gösteriyorlar. Her gün bir operasyonla, her gün bir haberle uyanıyoruz. Ama şunu söyleyeyim, araştırmalar da bize yansıyor. Sokağın sesini de duyuyoruz. Korkunun ecele faydası yoktur. Bu memlekette adaleti ve demokrasiyi mutlaka inşa edeceğiz.
Evet, Özgür Çelik de bugün açıklamasında zaman ayarlı operasyon demiş. Zamana dikkat çekiyor. Bir yargı sopasıyla siyaseti dizayn etme vurgusu var.
Evet.
Nasıl bir dizayn etme çabası sizce? Ve muamele uykusundan uyandırılıyor sanırım Beykoz Belediye Başkanı, değil mi?
Sabah 4'te insan ne yapar İrem Hanım? Yani sabah 4'te insanın evine giderseniz uykusundan uyandırırsınız. Bunların tamamı aynı zamanda bir itibar suikastidir. Yani şunu çok açık söyleyelim. Dün de arkadaşlarımız ifade ettiler. Ekrem İmamoğlu hakkında bir diploma soruşturması yürütülüyor. Ekrem İmamoğlu da diyor ki gelin üniversiteden sınıf arkadaşlarımıza bir gece iftar verelim. Ben de vereyim, Sayın Erdoğan da versin. Bakalım kimin iftarında kaç kişi olacak? Yani yıllardır memlekette Cumhurbaşkanlığının diploması meselesi konuşulurken ve onun tanığı sonradan Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapılan eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili bir tek kişiden ibaretken ve Ekrem İmamoğlu'nun da boy boy üniversiteden sınıf arkadaşlarıyla fotoğrafları varken avukatları açıkça tane tane konuları anlatır bir basın toplantısı düzenlemişken medyada her gün itibar suikastı yapan gazeteciler bu basın toplantısına davet edilmiş ve fakat gelmemişlerken hala bu konu bir Cumhuriyet Başsavcılığı yazısına İstanbul Üniversitesi'ne yönelik olarak konu olabiliyor, muhatap alınabiliyor. Ne oldu? Ekrem İmamoğlu'nun diploması niye bugün sorun edildi? Ekrem İmamoğlu 2014'te Beykoz, düzeltiyorum, Beylikdüzü Belediye Başkanı olmamış mıydı? 2019'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmamış mıydı? Yani Ekrem İmamoğlu bu görevleri yapabilir ama Cumhurbaşkanlığına aday olamaz mı? Şunu da ifade edeyim. Ben bir hukukçuyum ve hiç kimse soruşturma kovuşturma süreçlerinden ari değildir. Elbette memleketin kanunlarına ve vicdanlarına göre hareket eden Yargıcı, savcısı bu işlemleri yürütür.
Evet.
Yeter ki bu mesele adaletle yürüsün, yeter ki siyasete alet edilmesin. Söylediğimiz budur.
Peki siz Sayın Köseler'le konuşabildiniz mi ya da partiden diğer isimler iletişim kurabildi mi Sayın Köseler'le?
Hayır, çünkü gözaltına alındığı andan itibaren iletişimi kesiliyor.
Ailesiyle konuşabildiniz mi?
Hayır, ben ailesiyle de görüşmedim. Tanımıyorum zaten ailesini. Ama avukat arkadaşlarımız Vatan Emniyete doğru hareket ediyorlar. Doğal olarak tüm milletvekillerimiz şu anda Ankara'dalar. Ama milletvekili arkadaşlarımızdan bazılarını derhal İstanbul'a sevk ediyoruz. Dolayısıyla süreci titizlikle takip etmeye devam edeceğiz.
Peki son sorum olsun. Özgür Çelik bu açıklamasında bu muamele zulüm zincirinin son halkasıdır dedi. Bugün Sayın İmamoğlu'nun da bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Ve bu Sayın İmamoğlu'na yönelik bir mesaj mıydı bu gözaltı sizce bugün?
Ya şunu ifade edeyim. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı rahmetli Kadir Topbaş, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı. Bunların tamamı AKP döneminde yaptıklarının ne olduğunu bilmediğimiz gerekçelerle Erdoğan tarafından görevden alındılar. Seçilmişken görevden alındılar. Bunların görevden alınmasının iki nedeni olabilir. Ya bunlar örgüt üyesiydiler ya da bunların akçalı konularda sorunları vardı. Bu konuda bir tek soruşturma yapıldı mı? Bir tek dava açıldı mı? İstifa ettirildiler. Bazıları direndi, ağlayarak istifa etti. Ailemle tehdit edildim diyerek ama istifa ettiler. Sonra da kimsenin hakkında bir soruşturma kovuşturma açılmadı. İlave yapalım. Ya sen Ankara'yı 25, İstanbul'u 25 yıl yönettin. 25 yıl. 2019'dan 2024 sürecine dahi bizim yalnızca 14 belediyemiz vardı. Demek ki 25 ilçe belediyesi sendeydi. Daha yeni biz bu belediyelerden 3'te 2'sini aldık. 26'sı bizde. Şimdi aynı firma örneğin AKP'li İstanbul'un Bahçeşehir Belediyesi'nde iş yapıyor, sorun yok. Ama Beşiktaş'ta, Esenyurt'ta, Beykoz'da iş yapıyor, sorun var.
Evet.
Böyle bir mantık olabilir mi? Şimdi yurttaşlarımız düşünebilirler ki ya niye CHP'li belediye başkanları o zaman bu adamlara ihale veriyorlar? Bunlar açık ihale. Eğer ihale yasaklısı değilse bu kişi ihaleye girmesini engelleyemezsiniz. O zaman ihaleye fesat karıştırmak olur. Peki bu insanların suçlu olduğu biliniyorsa, çete lideri olduğu biliniyorsa niye ihaleye girmelerini yasaklamadınız?
Niye bu insanlar hala ihalelere girebildiler? Dolayısıyla nereden baksanız tutarsızlık. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik operasyonlardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayını şaibeli ilan edersiniz. Genel başkanla ayağına denk al şeklinde tehditvari söylemlerde bulunursunuz. Belediye başkanlarına her gün operasyonlar. Bizim bugün Esenyurt Belediye Başkanımız tutuklu. Bugün Beşiktaş Belediye Başkanımız tutuklu. Yani bugün Beykoz'u aldılar. Bütün bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıldırabileceklerini mi sanıyorlar?
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ayağını denk al açıklamasından hemen sonra gelen bir gözaltı kararı oldu bu da.
Ya biz bugün açıklamayı yaptık. Ben dün akşam televizyonda bunun gereğini söyledim, konuştum. Şunu ifade edeyim. Ben başkumandanım, ayağını denk al, ayağını denk almazsan denk getirmesini biliriz, haddini bil. Şimdi demokrasilerde böyle söylemler olamaz. Biz bir tane başkumandan tanıyoruz, o da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bunu defalarca ifade ettik. Ha, sistemin öyle bir absürtlüğüne bakın ki 31 Mart 2024 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti, AKP ikinci parti oldu. Yani ikinci partinin genel başkanı, rakibi olan birinci partinin genel başkanına ben başkomutanım ayağını denk al diye konuşma yapıyor. Bunun absürtlüğünün farkında mı vatandaş? Bunun absürtlüğünün özellikle AKP ve MHP'ye oy veren vatandaş farkında mı? İşte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi memleketi buraya getirdi. Oysa bağımsız ve tarafsız bir cumhurbaşkanı olsa hem bu söylemleri ifade etme gereği duymaz hem de toplumu birleştirebilecek bir pozisyona ve fonksiyona sahip olur.
Peki.
Maalesef Türkiye bunların tamamını kaybetti. Orada da söyleyeyim, biz Kuvayi Milliye'nin
Evet.
devamıyız. Kimsenin tehdidiyle vatanı, milleti, demokrasiyi, adaleti savunmaktan bir an bile geri durmayız.
Peki Sayın Günaydın, katılımınız, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum sizlere.
Kolay gelsin, hoşça kalın.